Ve enflasyon rakamları aylık bazda %9,09 oranında arttı. Böylelikle yıllık bazda %58,94 oldu. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek geçiş dönemindeyiz dedi. Ama sabretmemize değecek mesajını paylaştı enflasyon rakamları için. Gelin şimdi daha detaylı bakalım o rakamlara.
Enflasyon kısa vadede geçici bir yükseliş gösterecektir.
Temmuz enflasyonu gibi ağustos enflasyonu da beklentilerin üzerinde geldi. Aylık enflasyon %9,09, yıllık enflasyonsa %58,94'e yükseldi. Haziran ayında yıllık enflasyon %38,21'di ancak hem Temmuz hem de Ağustos ayında %9'un üzerinde artınca %58,94 seviyesine geldi. Ve böylece Ağustos ayında yıllık enflasyon 2023 yılı içerisindeki en yüksek seviyesini görmüş oldu. Mayıs ayı sonrasındaki kur artışı üretim maliyetlerini, üretim maliyetleri de fiyatları tetikledi. Ücret artışları ve talep enflasyonuyla birlikte enflasyonda düşüşü sağlayan baz etkisi yerini yükselişe bıraktı.
Enflasyonla mücadele olmazsa olmaz.
Ulaştırma, gıda ve sağlık grubundaki artış oranı yıllık enflasyonun üzerinde. Liste başındaysa %89,31 ile lokanta ve oteller grubu geliyor. Akaryakıt fiyatlarının yükselmesiyle birlikte Ağustos'ta hem şehir içi hem de şehirler arası yolcu taşımacılığı zam şampiyonluğu listesindeki yerini alırken geçtiğimiz ay fiyatı düşen tek ürün %2,72 ile patates oldu.
2025 yılı sonrası ise istikrar döneminin başlangıcı olarak görüyoruz.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek enflasyon rakamları için geçiş dönemindeyiz, zaman alacağını biliyoruz dedi. Mesajını sabretmemize değecek cümlesiyle bitirdi.
Enflasyonun yeniden tek haneli rakamlara düşürülmesi.